Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cevizli, şerbetli rulo tatlı yapıyorum. Lezzetli, görsel olarak, lezzet olarak sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm bu tatlımın yapımını paylaşacağım. Özel sofralarınızda canınızın tatlı istediğinde kısa sürede hazırlanan bu tatlıyı gelin birlikte yapalım. Önce şerbetini kaynatıyorum. 5 su bardağı şekerimi tencereme koydum. 5 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Birkaç tane limon tuzu koyuyorum. Çay kaşığıyla yarım çay kaşığı limon tuzu ilave ettim. Şekerimi şu şekilde biraz karıştırdıktan sonra kaynamaya ocağıma alıyorum. Şerbetim kaynadıktan sonra bir 3-4 dakika kaynatıyorum. Çeyrek limon sıkıyorum. Hem lezzet veriyor hem şekerlenmemesini sağlıyor. Bir taşım kaynadıktan sonra altını kapatıp soğutmaya bırakıyorum. Hamur için şimdi malzemelerimi hazırlıyorum. 2 tane yumurta hazırladım. Bir tanesini sarısını ayırıyorum. Bir tanesinin tamamını koyuyorum. Üzerine bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Yumurtamı şu şekilde tutarak beyazını hamuruma karıştırıyorum. Sarısını üzeri için ayırıyorum. Çırpıcıyla iyice şekerle yumurtayı çırpıyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz, kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, sağ üst köşeden abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı portakal kabuğu koyuyorum. Bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, bildirim zilinizi açarsanız yeni yükleyeceğim videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. 250 gram margarin kullanıyorum. Margarinimi çabuk dağılması için erittim. Bir su bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. İsterseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat koyuyorum.
Net ölçü olarak açıklamalara yazacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Hepsini bu şekilde karıştırıyorum. Bir su bardağı irmik hazırladım. İrmiğimi yavaş yavaş malzememi ilave ediyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını, tatlımın püf noktalarını kaçırmamış olursunuz. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Önce 2 su bardağımı unu karıştırıyorum. Bardağınızın doluluğuna göre, yumurtanızın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Onun için kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Spatula ile karıştırarak unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Hamurum biraz ağırlaştı. Şimdi elimle yoğurmaya devam edeceğim. Tatlım çok güzel oluyor arkadaşlar. Özel sofralarınızda, canınızın tatlı istediğinde kısa sürede hazırlanan bu tatlımı sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu izleyerek, paylaşarak bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Hamurumu iyice yoğuruyorum. Toplamda 6,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Bakın hamurumun kıvamı bu şekilde, kulak memesi yumuşaklığında. Büyükçe bir pazı alıyorum arkadaşlar. Şöyle avucumun içinde iyice toparlıyorum. Bir portakal büyüklüğünde pazımı hazırladım. Avucumun içinde bu şekilde toparladıktan sonra hafif bastırıyorum. Altına üstüne un serperek yapışmamasını sağlıyorum.
Oklavayla bastırarak hamur açıyorum. Çok ince açmıyorum hamurumu arkadaşlar. Eğer oklavanıza yapışıyorsa çok hafif bir un serpebilirsiniz. Hamurum çok güzel oldu kıvamı, bakın. Mümkün olduğunca dikdörtgen açmaya özen gösterelim. Kenarlarını şu şekilde bir rulet yardımıyla düzeltiyorum. Bir su bardağı ceviz hazırladım. İsterseniz çekilmiş Antep fıstığı da koyabilirsiniz. Ben ceviz kullandım arkadaşlar. Benim elimde ceviz vardı. Malzememi cevizden yapıyorum. Hafif cevizlerini şu şekilde bastırıyorum hamura yapışması için. Kenarından tutuyorum. Şu şekilde yavaş yavaş yuvarlıyorum. Çok sıkıştırmıyorum arkadaşlar. Pişerken katlarının ayrılması için. Sadece elimle yuvarlıyorum. Ucunun yapışması için hafif şu şekilde yuvarlıyorum. Çok fazla bastırmıyorum. Bir parmak genişliğinde küçük küçük kesiyorum.
Bakın arkadaşlar, katları belli oluyor. Tatlım çok güzel oluyor. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Bakın. Tatlılarımı bu şekilde kestim. Tepsiye sıralıyorum. Yağlı olduğu için arkadaşlar tepsiye yapışmıyor. Tepsinizi yağlamanıza gerek olmuyor. Biraz aralıklı yaparsanız iyi olur. Kabardıktan sonra birbirine yapışmaması için. Tekrar kalan hamurlarımı da hazırlıyorum. Yine portakal büyüklüğünde bir hamur aldım. Avucumun içinde iyice şu şekilde düzeltiyorum. Hafif bastırarak altına üstüne un serpiyorum. Hamurumu şu şekilde iyice düzeltiyorum. Bu hamurumu da merdane ile açıyorum. Hafif bastırarak, çok bastırmadan kalın bir hamur açıyorum. Yapışmaması için arada bir un serpiyorum. Kenarını çok unlamamışım arkadaşlar. Bak kenarı biraz yapıştı. Kenarını zaten düzleyeceğim için oraya hiç dokunmuyorum. Kenarını dikdörtgen bir şekilde kesiyorum bu şekilde. Kenarlarını kestikten sonra arkadaşlar üzerine cevizini serpiyorum. Ben bir su bardağı ceviz kullandım. İsterseniz biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Elinizde hangi imkanlarınız varsa. Antep fıstığını çekilmiş, iri çekilmiş Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Fındık kullanabilirsiniz.
Hiç fark etmez. Hepsiyle çok güzel oluyor. Elimle hafif bastırarak cevizlerin yapışmasını sağlıyorum. Hamurumun kenarını şu şekilde yavaşça kıvırarak rulo yapıyorum. Çok bastırmıyorum arkadaşlar. Yine 1 santim genişliğinde tatlılarımı kesiyorum. Kestiğimizi tarafını yukarı tarafa gelecek şekilde tepsime sıraladım. Bakın hepsi bu şekilde çok güzel oldular. Ayırdığım yumurtanın üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Yumurtayla yağın birleşmesi için iyice çırpıyorum. Hazırladığım tatlılarımın üzerlerine sürüyorum. Yumurtasını sürdüğüm tatlılarımı 180 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Şimdi fırına veriyorum. Tatlılarım pişti arkadaşlar. Bakın çok güzel görünüyor. Kıyır kıyır. Altı üstü çok güzel kızardı. 3-4 dakika bu şekilde biraz bekletiyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra tam soğumamış olan şerbetimi döküyorum. Hepsinin üzerine gelecek şekilde şu şekilde yavaş yavaş üzerlerine döküyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.
Bakın arkadaşlar, tam üzerine çıkmasa da tatlılarımın yarısına kadar şerbetini döktüm. Tatlım soğuyana kadar servis yapmıyorum. İyice şerbetini çekmesini bekliyorum. Tatlım soğudu. Yaklaşık 2-3 saat kadar oldu. Servis tabağına şu şekilde alıyorum. Üzerini fıstıkla süslüyorum. Siz isterseniz dondurmayla da, fıstıkla da, fındıkla da süsleyebilirsiniz. Tatlım çok güzel oldu. Yılbaşı sofralarınıza, misafirlerinizin geldiğinde gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Bakın tatlıma. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık, lezzetli bir tatlı oldu arkadaşlar. Sizler için tadına bakıyorum. Muhteşem olmuş. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.